İyi akşamlar dostlar. on üç Temmuz iki bin yirmi üç Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı arkadaşlar. üç tane halka arz var. Kale Seramik, Çanakkale Kalebudur Seramik Sanayi arkadaşlar. Atakey Patates Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş, Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şeklinde arkadaşlar üç tane halka arz var gözüküyor. Şimdi burada en kallavisi olan gördüğüm kadarıyla Kale Seramik, Çanakkale Kalebudur Seramik Sanayi arkadaşlar yüz dokuz milyon üç yüz doksan bin dört yüz altmış beş arkadaşlar lot var. Bu da kabaca iki milyon kişi katılırsa, yani en son katılımda bu kadar olmadı ama iki milyon katılım olursa elli lot düşer arkadaşlar kişi başı. Bu da elli lotta yedi yüz elli lira gibi bir rakam yapar diye tahminen kabaca söyleyebiliriz. Bunu tabii bunun hepsinin küçük yatırımcıya halka arz olacağını düşünürsek. Arkasından baktığımız zaman Atakey Patates Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş yirmi bir milyon yüz altmış sekiz bin arkadaşlar lot olarak karşımıza çıkıyor. Bunun da şöyle kabaca bakarsak da iki milyon kişiye on lot düşer. on lotta üç yüz doksan lira yapar. Tabii hepsi halka arz olursa. Yani küçük yatırımcı, çünkü bazen yurt dışı kurumsal oluyor veya yurt içi kurumsal da olabiliyor. Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da arkadaşlar bu da katılım evimle aynı kategoriye giriyor. altmış üç milyon sekiz yüz altmış bin lot olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu da kabaca e, kaç düşer? iki milyon dediğim zaman otuz lot düşer. otuz lot da arkadaşlar iki yüz kırk lira iki yüz elli lira gibi bir rakam yapar. Yani dediğimiz gibi burada en kallavisi Kalemi, Kale Seramik, Çanakkale, Kalebudur Sanayi olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi üç tane halka arzımız var şu aşamada. Peki bunun dışında ceza meza var mı? Ona kontrol etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Herhangi de başka bir durum yok. Zaten dün ha varmış varmış arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi e, altı bin üç yüz otuz iki sayılı Sermaye Piyasası Kurulu'na göre baktığımız zaman e, üç tane bir, iki, üç, dört, beş kişi arkadaşlar e, şey yapılmış, e, ceza kesilmiş. Binance X-Trade uzantılı internet sitelerinin içerik sağlayıcılarına bunlara ceza verilmiş. Cumali Bircan arkadaşlar yetkilisi olduğu şirketin banka hesaplarının kullanılması suretiyle izinsiz sermaye piyasası faaliyeti suçuna iştirak edilmesi. İyi maşallah, kimse bu adam iyi şirketine şey yapmış. Talal Ali İbrahim, Emine Hacı Süleyman, Soğuzan Katip arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimal zaten baktığımız zaman doksan dokuzda başlayanlar, yurt dışı olanlar. Adını kayıtlı telefon hattının kullanılması suretiyle izinsiz sermaye piyasası faaliyeti suçuna iştirak edilmesi. Bunlar arkadaşlar şeyler yabancı belli. doksan dokuzda başlayanlar yabancı kimlik numarası arkadaşlar ve bunlar da e, birileri bunları kullanmış ve suça iştirak etmişler gibi gözüküyor. Peki bunun dışında başkalar aşağıdaki suçun duyurulması yapıldı. Ne suç duyuruları? Bir tane de Alamettin Erzen arkadaşlar. İzinsiz sermaye piyasası faaliyetinde bulunması S P K'nın yüz dokuzuncu maddesi G karşımıza çıktı.
Bunun dışında arkadaşlar yine yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda belirtilen suç duyurularının yapılmasına karar verilmiştir diyor. Zonex Capital, Auron Capital, Bigas Capital katılım anlatmış anlatmış uzantılı internet sitelerinin içerik sağlayıcıları diye. Bunlar büyük ihtimal kripto para borsaları arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla veya işte e, forex piyasaları diye tahmin ediyoruz. Bir de e, Adem Fidan'la İbrahim Şeker var. Kendisine ait veya yetkilisi olduğu şirketin banka hesaplarının kullanılması suretiyle izinsiz sermaye piyasasına aracılık etmesi diye karşımıza çıktı. Tabii en önemli haber neydi arkadaşlar? Herkesin beklediği üç tane şirketin halka arzı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.